Merhaba arkadaşlar, K D R kanalına hoş geldiniz. Bugün Upgrade Space Battle oynayacağız. Yani güncelleme uzay savaşı diye Türkçesi var. Başlama ekranında gördüğünüz gibi Ben Tennyson'ın güncellemeye de dönüşüyor. Öyle bir animasyon efekti de eklemişler. Gayet güzel bir dönüşüm olmuş. New game diyelim. Ben nasıl oynandığını ilk başta bir çözmek için bir maç oynadım. Bir tur yani. İzleyelim sinematiği. Atlamayalım burayı. Şimdi Vilgax geliyor. Omnitrix'in yaratıcısı, yaratıcısını bulacağım. Bu sayede Tennyson'ı yok edeceğim diyor. Azmuth'u yakalayacağım falan diyor. Tetrax geliyor sonra. Beni bu tehlikeye karşı uyarmalıyım diyor. Dünyaya gidecekmiş. Onu bulacakmış. Sonra burada Omnitrix'in sırları bölümünden bir sahne var. Tetrax iniyor. Biraz piksel piksel olmuş. Hello Ben Tennyson. Sonra diyor ki ben Vilgax geri döndü ve seni yok etmek için Omnitrix'in yaratıcısını ele geçirmek istiyor demiş. O da sonra da diyor ki güncellemeye dönüş, sana Vilgax ve gemi filosuyla nasıl savaşabileceğini göstereceğim demiş. Güncellemeye dönüşeceğiz şimdi, level birdeyiz. Şu anda güncelleme olduk arkadaşlar. Bu kadarını biliyoruz yani. Bir de animasyon var. Bakın böyle aşağı inerken mesela yan yatıyoruz. Z'ye bastığımızda da ateş ediyor. Z'ye basalım. X'e bastığımız zaman kendimizi parçaladık arkadaşlar. Şu anda bir makine bulup ona dönüşmemiz gerekiyor. Mesela bunu gördüğümüz zaman şöyle alttan geleceğiz ve makineye dönüşeceğiz. Sonra bu makineyi kullanabiliyoruz. Tabii makineleri değiştirebiliyoruz. İleride daha güçlü makineler gelirse onlara dönüşme ihtimalimiz oluyor. Şimdi şöyle bakın. Geldim aldım hemen. Şu anda dönüştüm ona. İleride iki mermili da da daha hızlı vuran makineler de gelecek. Onlara da dönüşeceğiz. Şöyle geçelim bunları. Biraz daha sohbet edecek, biraz daha samimi bir video yapmaya çalıştım ama şu anda biraz geç basıyoruz. Tuşlara basıyorum ama hareket etmesi yavaş oluyor. Mesela bu ikili atış olan gördüğünüz gibi daha güçlü bir makineye şu anda çevirdi kendini. Güncelleme. Vuruyorum kafalarına kafalarına. Çünkü videoların her biri ortalama iki dakika izlenmeye sahip oluyor. Yani iki dakikanın üstünde bir izlenmeye sahip olan bir yirmi dakikalık da olsa on dakikalık da olsa video yok kanalımda. Bir tane daha sinematik var, izleyelim.
İkinci levele geldik. E, bunun da sebebi günümüzde bu dikey videoların artması, izleyen kişinin artması. Özellikle de Türkiye'de sosyal medya kullanımı aşırı fazla. Yani diğer ülkelere bakınca, hatta Instagram'ın falan çıktığı ülkelere bakınca Türkiye inanılmaz fazla bir orana sahip oluyor bu durumda. Halkın inanılmaz büyük bir kısmı yüzde yetmişlerde falan bir sosyal medya kullanımı var. Yani baktığımız zaman küçücük çocuk da yaşlı bir amca da sosyal medyayı kullanıyor ki biliyorsunuz sosyal medya tek bir uygulama değil. Birçok uygulamayı kapsıyor. O yüzden büyük insanların da hangi uygulamayı kullandığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sosyal medyada da işte bu kısa videolardan dolayı derken şuna bir dönüşelim. Bir canımız mı kaldı? Ve alttan hemen aldım bunu. Kısa videoların da mesela üç dakikalık bir kısa video geldiği zaman benim bile açıkçası çok fazla bir izleyesim gelmiyor. Dikey video demek kısa video demektir. Kısa videolarda ne kadar kısa insandan insana değişir yani. Mesela bana göre üç dakika dikey video uzun geliyor arkadaşlar. Sizde bu tabii ki de bu süre değişebilir. Ama bu üç dakikalara uzun derken yatay videolara geldiğimizde yatay videoların on dakikalık, on beş dakikalık versiyonları da bize aşırı fazla uzun gelmeye başlıyor. Ve bu yüzden ne zaman baksam özellikle de tanımadığınız bir kanal olma etkisi de var. Ortalama izlenme süresi daima iki dakikada, yani yirmi dakikalık bir videoda olsa iki dakika, on dakikalık bir videoda olsa iki dakika. Bunun da sebebi tamamen yani bu dikey videoların fazlalığından. Bir de e, araştırmalara göre insanların son birkaç yıl içinde ortalama dikkat süreleri Japon balığını bile geçmiş. Yani daha az dikkat süresi var. Japon balığının on saniyelerde falandı. İnsanların da sekiz saniye mi neydi? üç saniye ya da sekiz saniye. üç biraz saçma geldi ama sekiz de olabilir yani. Yani biz Jap-, Jap-, e, Japon balığından bile az dikkat süresine sahibiz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında yapılan araştırmalara göre. Böyle bir dikkat süresi olan varlığa da video izletmek, özellikle de uzun yatay videolar izletmek kolay olmuyor.
Bir de video iyi olması için başlamadan önce çekimlere tekrar tekrar oynuyorum oyunu. Daha iyi nasıl oynanabilir? Burada kısa yol var mı? Burada daha iyi ilerleme şansım var mı diye dene-, deniyorum. Bunda ise tek bir denemeden sonra hemen başladık. Yukarı kaçacaktım ama yanlışlıkla yana doğru geldim. Şuna dönüşebilirsem güzel olur. Dönüştük. Kaydı açtığımdan dolayı hafif bir kasmayı hissedebiliyorum yani. Boss'un da canı çok az kaldı. Şuradan vuralım. Ölecek mi artık boss? Nihayet patlattık. Oyun sonu canavar. Bölüm sonu canavarını. Level ikiyi tamamladık. Bakalım level üçte nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Bazı yerlerde telaffuz hatası falan olduysa kusura bakmayın. Bir sinematik daha var. Uzay gemisinin içine giriş yaptık. Bu sinematik normalde Omnitrix'in sırları bölümünde yok arkadaşlar. Bu oyuna özel mi yapmışlar yoksa başka bir bölümde mi var bilmiyorum. Bu ne? Yan yan geliyorlar. Şuna dönüşelim. Eğer ki bu bölümü özel yaptılarsa, oyunu özel yaptılarsa gayet güzel bir iş olmuş. Dönüştük. Hafif kasmalar var. Umarım ekran kaydına da yansımıyor, yansımıyordur bu kasmalar. Sebebini ben de çok anlamadım. Yani normalde oynarken böyle bir sorun yoktu. Ekran kaydını açtıktan sonra böyle sorunlarla karşılaşma durumumuz oldu. Bu üçüncü bölümü tamamladıktan sonra da videoyu kapatırız. Omnitrix'in sırları demişken de arkadaşlar, final bölümü olarak mı kabul ediliyordu çok hatırlamıyorum ama son final sezonundan bir bölüm arkadaşlar. Her ne kadar bir buçuk saat uzunluğunda olsa da ayrı bir film olarak değil. Yani ne bileyim uzaylı kovanı ya da benten tüm uzaylıları yok et gibi bir hikayeden tamamen ayrı bir film değil. Hikayeyle birleşik bir bölüm olarak kabul ediyorlar Omnitrix'in sırlarını derken biz kaldık böyle. Dönüşelim buna.
Kendimize kalkan basıyoruz şu anda. Hatta Omnitrix'in sırları bölümünü de başlangıç uzaylısı vardı. Hani direkt filme başladığı an, bölüme başladığı an. Bunu böyle yapıp yaklaşınca tam şu anda kimse bizi kesemez derken patlattık kendimizi. Bölümün başladığında çıkan uzaylı vardı. Doktor Animo güvenle Büyük Baba Max'i halatla bağlayıp asit dolu bir kazana atacaktı. Planı da buydu. Tam o sırada Ben içeri giriyor. Ve girdiği uzaylı da ülkeden ülkeye göre değişiyor. Nasıl değişiyor? Mesela Türkiye'de göz adam neydi? Ey-Guy işte göz, göz adam. İsmini hatırlayamadım, Türkçe ismini. Bu uzaylıyla giriyordu. Ama mesela diğer ülkelerde ateş topuyla giriyor. Ateş topuyla bir de şimşek hızla mı giriyordu? Hatır, o üçüncü uzaylıyı hatırlamadım ama ateş topuyla girdiği kesindi. Hatta dönüşebiliyoruz buna. Dönüştüğümüz anda patladık. Hatta ben bir aralar o ateş topu versiyonunu Türkçe haline çevirmeye çalışmıştım ama ses tam uymuyor maalesef. Ağızdan uymuyor. Orada biraz daha dublaj bilgisi gerekiyor. Bir de elimizde belirli cümleler olduğu için ağız oynamasına göre de değiştiremiyorsunuz. Mesela ateş topunun bir kelimelik söylediği bir cümle var ama sen onu üç kelimeye yayman gerekiyor. Orada da bir ses kayması oluyor. Çok da güzel olmadı. Level üçü de tamamladık arkadaşlar. Biraz daha yaklaşıyoruz Vilgax'a doğru ama videonun süresi de epey bir uzuyor. Bu sinematiği de izleyelim. Çok pikselli. Patlattık. İçeri giriyoruz. Gemiden çıktık. Gidiyoruz. Ve level dört olarak gözüküyor arkadaşlar. Diğer videoda bunun ikinci bölümünde level dörtten devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.